Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki El varakat fıkıh usulü dersimizde bu başlıkta kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde bu başlıktan itibaren okuyacağız. Şimdi bu dersimizde fıkıh usulü ilminin bir takım mustalahlarını, yani terimsel kelimelerini bahsedecek. Bir takım ıstılahi kelimelerini, yani terimsel kelimelerinden bahsedecek. Birincisi diyor ki el farku beynel fıkhi ve, ve ilm. İlim ve fıkıh arasındaki fark. Vel fıkhu, fıkıh ehassu daha hastır, daha özeldir minel ilmi ilimden. Şimdi biz ilmin sahasını çokça genişletebiliriz. Mesela fen ilmi. Fen ilmi bir ilimdir. Fen ilmi bir ilimdir. Matematik bir ilimdir. Ama bunlar fıkıh mıdır? Değildir. Zira haliyle fıkıh ilimden daha hastır. Vel ilmu, peki ilimin tanımı nedir? Marifetu malumi. Malumu yani bilineni bilmektir. Bilineni bilmektir. Ala ma, o şey üzerine ki huve bi odur. Yani bir şeyin olduğu şey üzerine, bir şeyin olduğu şey üzerine, mahiyeti üzerine, mahiyeti üzerine bilmektir ilim. Fil vaki, genelde bu fil vaki ibaresi, yani vakada diye bahsettiği bu ibare aslen e, varakat kitaplarının asli metinlerinde bulunmamaktadır. O yüzden buraya mana vurmuyorum. Vel cehlu, cehalet nedir diyecek olursak, tasavvuru şeyi, bir şeyi tasavvur etmektir. Ala üzerine hilafi ma huve bi. Yani ala hilafi zıttı üzerine ma o şey ki huve o bi odur. Yani bir şeyin üzerine olduğu mahiyetin zıttını, bir şeyin üzerine olduğu mahiyetin üzerine olduğu şeyin zıttını tas, beyinde tasavvur etmektir cehalet. Buraya dikkat edin. İlim, ilim bir şeyi olduğu şey üzerine bilmektir diye söyledik. Cehalet de tam tersi. Bir şeyi olduğu şey üzerinin zıttını bilmektir. Dikkat edersiniz, cehalet bilmek yani bilmemektir şeklinde bir ibaret kullanmadı. Veya bilmek değildir şeklinde bir ibare kullanmadı. Zira bilmemek cehalet değildir. Cehalet bir şeyi bildiğini zannetmektir. Bir şeyi bildiğini zannetmektir. Yani bir bilgi biliyorsundur. O olduğu şey üzerinin zıttıdır. Yani olduğu şey değildir. Bildiğin gibi değildir. İşte buna cehalet diyoruz. Tasavvuru şeyin, bir şeyi tasavvur etmektir. Ala hilafi zıttı üzerine. Ma o şey ki ve bi odur. Yani bir şeyin olduğu şey üzerine, olduğu şey üzerine, olduğu hal üzerine e, mahiyetinin zıttı üzerine bir şeyi tasavvur etmektir. Peki ilim e, kaç çeşide ayrılır? Şimdi kardeşler iki çeşit ilim vardır. İlmu daruri, zaruri ilim, ilmül müktesebu kazanılmış ilim. Zaruri ilim nedir?
Ma o şeydir ki la yaka vakı olmuyor an nazarin ve istidlalin. Yani araştırmayla, an nazarin araştırmayla ve istidlalin bir de delil getirmeyle vakı olmayan bilgidir ilim. Araştırma ve delil getirmeyle vakı olmayan bilgidir. İlmu zaruri. İlmu zarurinin tanımı budur. Ne gibi? Ki ilmil vaki'i, ki ilmi ilim gibi vaki vakı olan bi ihdel havasil hamsi. Beş duyu organı. Beş duyu organının bir tanesiyle. Beş duyu organı, beş his yani. Beş histen bir tanesiyle vakı olan ilim gibi. Yani bunlar, bunlar herhangi bir şekilde delil getirme ve araştırmaya bunlar üzerine vakı olmaz. Yani bunlarda araştırma veya delil getirmeye gerek yoktur. Ve o da es-sem'u işitmedir, vel basaru görmedir, ve şemmu e, koklamadır, ve zevku tatma, ve lemsu dokunma ev veya bir tevatürü tevatürdür. Bakın burada beş duyu orma, beş duyu organından bahsetti. Şimdi mesela buzun soğuk olması, ben bir kimseye buzun soğuk olmadığını e, söylemek için o buzun soğuk olmaması durumunu veya soğuk olması durumunu, bakın soğuk olması ve olmaması durumunu bir kimseye söyleyebilmek için o kimseye geniş geniş deliller getirmeye veya bu konuda araştırma yapmaya gerek var mıdır yok mudur? Hayır, yoktur. Çünkü malumdur ki buz soğuktur zaten. Buz soğuktur. Adamın o bunu inkar etse buzu alıp eline bırakırsın. Bak soğuktur. Herhangi bir de delil getirme veya düşünme, onun üzerinde inceleme yapma, araştırma yapma ihtiyacı yoktur. Tevatür ise manası yaygın söylenti demek. Şimdi tevatürü bilgi de, tevatürü bilgi de kesin bilgidir. Tevatürü bilgi Arapçada bahsedilen tevatürü bilgi fakat bizim Türkçe'de anladığımız, Türkçe'de de bu kelime kullanılıyor fakat biraz farklı manada kullanılıyor. E, tevatür çok yaygın söylenti manasında. Mesela örnek veriyorum. İçinizde belki birçoğunuz, içinizde belki birçoğunuz örneğin Japonya'ya gitmemiştir. Japonya'ya gitmemiştir. Ama Japonya'nın varlığını içimizden biri inkar edebilir mi? Hayır. Niye? Çünkü Japonya'nın varlığı tevatüren sabittir. Yaygın bir söylentiyle, yaygın bir, yani herkes öyle diyor. Japonya diye bir ülke var. Televizyonda da bunlar gösteriliyor. Yani tevatürü bir bilgi olarak sabittir elimizde. Veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin varlığı, yani buradan bin beş yüz yıl önce, buradan çok eski zamanlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşaması, öyle bir insanın varlığı da tevatürüdür. Çünkü binlerce insan tarafından, yüz binlerce insan tarafından, milyonlarca insan tarafından bu böyle şey, bu, bu şekilde gelmiştir. Tevatüren gelmiştir. E bütün herkesin yalan söylemesi de mümkün olmayacağına göre bu bilgi tevatürü, yani kesin bilgidir. Kesin bilgidir.
İşte tevatürü bilgiler ve beş duyu organının vasıtasıyla hasıl olan bilgiler istidlal veya nazardan, yani araştırmadan, incelemeden vakı olmazlar. Peki ilmi müktesep, kazanılmış ilim nedir diyecek olursak, ve emmel ilmul muktesebu, kazanılmış ilme gelince fehuve o ma o şeydir ki yaka vakı oluyor en nazarin ve istidlalin, delil getirme ve araştırmadan vakı olan şeydir. Delil getirme ve araştırmadan vakı olan ilimdir ilmül müktesep. Yani siz bu ilmi elde edebilmek için, bu ikinci sırada söylediğimiz müktesep ilmi elde edebilmek için belirli bir çalışma veya birine kanıtlamak için de delil getirme ihtiyacı var. Delil getirmeye ihtiyaç var. Bu durumda bu tür ilme de ilmül müktesep diyoruz. İkinci ilmin ikinci çeşidi. Şimdi burada bazı kelimeler kullanıyor. Nazar ve istidlal kelimesi. Bunları tek tek açıklıyor. Ve nazaru, araştırma, inceleme ve ve o öyle bir şeydir ki el fikru düşünmektir. Fi halil menzuri fi, yani onda incelenilen şey, onda incelenilen hal üzerine, onda incelenen hal üzerine o halde düşünmektir araştırma, inceleme. İstidlal da talebu delili, delili talep etmek, delili istemek demektir. Ve delilu, delil ise huve o murşidu, iletendir, irşad edendir, ilel metlubi, talep edilen. Burada dikkat edin, ismi mef'ul kalıbında kullandı. Yani bu fiili talebe fiilini ismi mef'ul kalıbında kullandı. Metlubi diye söyledi. Yani talep edilen şey. Talep edilen şeye irşad eden, ileten şeydir delil. Burada delilin tanımını yapıyor. Ve delilu, delil huve. O öyle bir şeydir ki el murşidu ileten ilel metlubi. Burada da mürşid ismi faildir. El murşidu ileten ilel metlubi istenilene, talep edilene ileten, ona yönlendiren şeydir delil. Peki zan nedir diye bir soru soracak olursak. Zan, zira bu konu zaten fıkıh ilmi ıstılahını anlatıyor. Fıkıh ilmindeki bazı kelimelerin tanımlarını bize öğretiyor. Zan, tecvizul, tecvizu emreyni, iki durumun, iki emrin mümkünatıdır. Mümkün olmasıdır. Tecvizu emreyni iki durum. İki durumun mümkün olmasıdır. Fakat ehaduhuma, o iki durumdan bir tanesi ezharu, daha zahirdir. Daha zahirdir minel aheri, diğerinden. Yani birinin diğerinden kuvveti daha fazladır da diyebiliriz. Şimdi şekkin tanımında yaptıktan sonra tekrardan bu iki konu üzerinde e, konuşacağız. Ve şekku, şek nedir? Şüphe nedir? Şüphe de tecvizu emreyni, iki durumun mümkünlüğüdür. Fakat la meziyete, üstünlüğü yok li ahadime, o iki durumdan bir tanesinin bir tanesi için herhangi bir üstünlük yoktur. Alel aheri, diğeri üzerine. İki durumdan diğer üzerine herhangi bir üstünlük yoktur. Şimdi burada kardeşler şunu söylemek istiyor. Zan, örnek veriyorum.
Diyorsunuz ki benim işte kardeşim zannediyorum ki şu anda evdedir. Bakın iki durum söz konusu. Birincisi sizin kardeşinizin evde olmaması, ikincisi evde olması. Ama siz ben kardeşimin evde olduğunu zannediyorum şeklinde söylüyorsanız bu durumda yani sizin e, kardeşinizin evde olmama ihtimalini olmama ihtimali daha düşük, olma ihtimali de daha yüksektir. Çünkü siz kardeşinizin evde olduğunu zannediyorsunuz. Yani mesela örnek veriyorum, en az oranla gidecek olursak kardeşinizin evde olma oranı yüzde elli bir, olmama oranı da yüzde kırk dokuzdur. Bu en az bir zandır veya çok kuvvetli bir zan şeklinde de olabilir. Mesela kardeşinizin evde olma oranı yüzde doksan dokuz, olmama oranı da yüzde birdir. İşte zan budur. Zan iki durumun mümkünatıdır ama bir yeri o bir tanesi diğerinden daha güçlü, daha kuvvetlidir. Veya siz diyorsunuz ki ben annemin evde olmadığını zannediyorum. Bu ne demek? Yani anne evde de olabilir, olmayabilir. Ama annenin evde olmaması daha zahirdir. Annenin evde olmama durumu daha güçlüdür, daha kuvvetlidir. Şek ise yine iki durumun, şüphe de iki durumun mümkünatıdır. Ama yüzde elli elliye. Yüzde elli elliye. Yani olabilir, olmayabilir. Şüpheleniyorsunuz. Bakın eğer sizin e, o iki durumdan bir tanesi daha baskın olsaydı bu durumda zannetmiş olacaktınız. Ama iki durumdan ikisi yüzde elli elliye ise bu durumda buna şüphelenme diye şeklinde söylüyoruz. Eşşekkü şüphe tecvizu emreyni. İki durumun mümkünlüğüdür. La meziyete. Üstünlük yok, meziyet yok. Li ahadim, o ikisinden bir tanesi için alel ahari diğer üzerine herhangi bir üstünlüğü de yoktur. Şimdi burada diyor ki tarifu ilmil usulül fıkhi ve ebvabuhu. Fıkıh usulü ilminin tarifi ve babları. Şimdi burada fıkıh usulünün tarifini yapacak. İlmu usulül fıkhi, fıkıh usulü ilminin tarifi, yani daha doğrusu ilmu usulül fıkhi, fıkıh usulü ilmi, turukuhu, onun yolları ala sebilil icmal, icmal yolu üzerinedir. İcmal kardeşler genel umumi kaideler. Özet, genel umumi kaideler demektir. Yani tafsilat üzere değildir. Geniş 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 fıkhın tek tek dallarından bahsetmez. Biz buna e, tafsilatlı fıkıh diyoruz. Ki tafsilatlı fıkıh da furu fıkıhtır. Yani mesela Kitab-ı Taharetle e, başlayıp Kitab-ı Salat, Kitab-ı işte Zekat, böyle bu şekilde devam eden fıkha biz tafsilatlı olan, icmal olmayan, bakın tafsilatlı olan furu fıkıh diyoruz. Ama usulü fıkıh turuku, onun yolları ale sebilil icma. İcmal yolu, genel umumi kaideler yolu üzerinedir. Yani tabiri caizse E, furu fıkhın, genel tafsilatlı fıkhın dayanmış olduğu genel umumi ilkelerdir. Genel umumi ilkelerdir usulül fıkıh. Tekrardan söylüyorum. Turuku, onun yolları ale sebilil icmal, icmal yolu üzeredir. Yani genel umumi kaideler üzerinedir. Ve keyfiyetu istidlali biha. Ve keyfiyetu bir de nasıllığıdır. İstidlali, delil getirmenin biha onlarla. Yani o icmali delillerle, icmali genel umumi kaidelerle delil getirmenin nasıllığıdır. Ne şekilde olduğudur usulül fıkıh. Burada usulül fıkhının küçük bir tanımını yaptı. Biz de bunu birazcık genişletebiliriz. Diyor ki usulül fıkıh icm, onun yolları icmal yolu üzerinedir. Yani genel umumi kaideler üzerinedir. Usulü fıkıh size tek tek fıkıh anlatmaz. Tam tersi fıkhın dayanmış olduğu temelleri anlatır. Fıkhın dayanmış olduğu temelleri anlatır. Temel kaideleri anlatır. Bir de delil getirmenin nasıllığını anlatır. O temel kaidelerle delil getirmenin nasıllığını anlatır. Diyelim önünüze güncel bir mesele çıktı. Güncel bir mesele çıktı ve bu da fıkıh kitaplarında yok. Yani tafsili fıkıh kitaplarında yok. Ama usulül fıkıhta mutlaka onu kıyas edeceğiniz bir genel umumi kaide var. İşte siz bu önünüze çıkmış olan bu güncel meseleyi nasıl o genel umumi kaideye kıyas edersiniz veya ne şekilde onunla delil getirirsiniz? Usulül fıkıh ilmi bunun nasıllığıdır. Ve ebvabul usulül fıkıh. Bizim bu kitapta işleyeceğimiz usulül fıkhın babları şu şekildedir. Birincisi bize aksamul kelami, kelamın kısımlarını anlatacak ki bu da vel emru emir vel nehyun nehi vel ammu genel vel hasu özel vel mucmelu vel mubeyyenu vel zahiru vel muevvelu vel ef'alu vel nasihu vel mensuhu vel icma'u vel ahbaru vel kıyasu vel hazru vel ibahatu vel tertibul edilleti, yani delillerin düzenlenmesi ve sıfatul mufti, müftinin sıfatı ve müstefti, o fetvayı talep eden, yani daha doğrusu kadının sıfatı ve ahkamul müçtehidine ve müçtehidi, müçtehitle alakalı, içtihatla alakalı hükümler. İşte bizim bu kitapta işleyeceğimiz bablar bunlardı. Babları tek tek açıklamadım. Niye? Çünkü zaten buradan itibaren tek tek başlıyor. Aksamul kelam ilk olarak bahsettiğini bahsediyor ve bizler bunları, bu başlıkları daha doğrusu okuya okuya öğreneceğiz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.